Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Enes. Bugün sizlerle birlikte bir ve bir LOL oynuyoruz. LOL değil, silah oyunu. Ben daha çok e, bu oyunu şeye benzettim. Bir Fortnite benzettim. Bakın burada mı? Dur sakin sakin, gelme gelme. Gelme gelme gelme. Hayır hayır hayır. Abi nasıl? Öyle bir şey olamaz bu arada. Bu arada öyle bir şeyin olması imkansız. Dur dur, reklam giriyor, çık. Arkadaşlar reklam girmişti. Ee. <laughs> Şöyle şey yapmayı çok seviyorum. Yok ya. Arkadaşlar size buradan çok kötü vuruyorum gibi geliyor ama yani aşırı zor ya. Çok zor nişanlıyorsun burada. Adam e-sporcu olabilir. Bunu söyleyeyim. <laughs> Trolleyeceğim bu sefer. Ya abi atlamayın ya. Çıldıracağım. Ah, kaçtı ya. Kesiyordum arkadaşlar cidden. Abi bu ne ya? Minecraft mı oynuyoruz burada? Fortnite'da oynamıyoruz. Bir bug biliyorum inşallah. Bug biliyorum yani. İşe yararsa. Ben de ayağa kalkabilir miyim? Bum. Yanına ışınlandım ama adamın işine yaradı ya. Adamın işine yaradı, öyle bir şey olabilir mi? Arkadaşım yeter. Yapmaz mısın artık reklam?
Hadi bir tane de box iki ve iki yapalım ve çıkalım. Abi neredesin? Benim adam mı bana sıkıyor anlamadım gitti ya. Oğlum ne oluyor lan? Değiştir şu arabayı. Niye yok şu sniper ya? Keşke olsaydı. İşte bu. Evet arkadaşlar. Bu video bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşürüz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.